Erzincanlı terzi babaları imkan bulamadım. Allah onların himmetlerini, onların gayretlerini, onların din yolundaki hizmetlerini hepimize nasip eylesin. Allah çoluğunuzu çocuğunuzu bu gurbet diyarında korusun. Hadi madem iki gün önce de Ali Osman kardeşimin annesi rahmeti rahmana kavuştu. Sizin de ölmüşleriniz var değil mi? Taze vefat edenler insanı etkiliyor. Duisburg'da da bizim milli görüşün hacda elektronik işleriyle uğraşan Ahmet kardeşim vardı. Kapı önünde üç gün önce vurdular Almanya'da. O kardeşim de genç yaşta, ben yaştaydı. Almanya'ya Düsseldorf, Duisburg tarafına geldiğimde mutlaka ziyaret eder, mutlaka yemek yerdik. Bizim bir kapımız kapandı Duisburg'da. Ahmet kardeşimi psikopat bir adam iki kurşunla bir aile kavgasını ayırmaya çalışırken vurdu ve geçti gitti dünyadan. Dolayısıyla yakın cenazeler adamı çok etkiliyor. Öyleyse hadi buyurun bütün ölmüşlerimiz için.